Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize öncelikle kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar yeni bir haftaya başladık şükür. Bugün işim bitti, eve geldim. Yalnız bütün gün radyolarda, gazetelerde konu hep aynı konu arkadaşlar. Pahalılık. Pahalılık, pahalılık, dünyanın her yerinde pahalılık. Kimle konuşursam konu hep aynı. Gelir ne kadar, gider ne kadar, neye ne kadar zam geldi. Bilhassa gurbetçilerimiz Sıla yolundan gittiler, geldiler. Türkiye'nin durumunu bir taraftan anlatıyorlar. Bir taraftan Almanya'ya geldiler, Avrupa'ya geldiler, kaldıkları ülkelerden anlatıyorlar pahalılıkları. Ben de şahsen arkadaşlar İsviçre'de yaşadığım için, bakın İsviçre'de yaşadığım için gerçekten pahalılık aldı başını gidiyor. Tabii ki her ülkede aynı derecede değil. Bazı ülkeler %70, %80, hatta daha da fazla, doğrular söylenmiyor maalesef. Ama Avrupa'da şöyle bir korku var. Kapının önünde kış bekliyor. Ukrayna savaşından bu yüzden neler olacak belli değil. İsviçre'de insanları biraz panik kaptı diyebilirim. Solar satan şirketler yetiştiremiyorlar solar montajını takmaya. Yalnız arkadaşlar solar Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ın ortalarına kadar enerji vermiyor. Yani Aralık, Ocak, Şubat bu 3 ay enerji vermiyor. Elektrik konusunda elektrikler kesilecek deniyor. Benim bazı arkadaşlar var, kendi şirketleri var. Bilgisayarlar çalışması lazım. Makineler çalışması lazım. Bu makineler çalışmadı mı prodüksiyon, üretim duracak. Nasıl olacak? Benim yakından tanıdığım arkadaşlarım, komşularım var. Evlerinde akvaryum var. Herhangi ceyrana ihtiyacı olan, lambaya, sıcaklığa ihtiyacı olan hayvan var. Öyle özel hayvanlar besliyor. Bunlar ne olacak? Onları da unuttum arkadaşlar. Dün haberleri dinlerken, seyrederken şok geçirdim. İsviçre'de gelecek seneye acayip bir şekilde ceyrana, enerjiye, bilhassa ceyrana, elektriğe zam gelecekmiş. Aşırı derecede elektrik kullanan oteller, 10 misli elektrik faturası ödemeye mecbur kalacakmış. Dün bunu maalesef yatmadan evvel haberlerde dinledim. Ne uykum kaldı ne bir şey. Koca gece onu düşündüm. Kendime kendime de dedim ki bu konu üzerinde bir video yapayım. Türkiye'den gelen arkadaşlarla konuştum, tanıdıklarla, akrabalarla. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Paranın değeri kalmadı diyorlar. 500 euro çeviriyoruz TL'ye, alışveriş yapıyoruz. Paranın değeri kalmadı. Aşırı derecede pahalılık var. Yiyecek içecek olsun, üstüne giysi olsun. İsterseniz lokantada yiyin, isterseniz Migros'tan alışveriş yapın, BİM'den alışveriş yapın, yani marketlerden alışveriş yapın. Aşırı derecede bir pahalılık var diyorlar. Bu pahalılığı arkadaşlar biz de İsviçre'de inanın fark ediyoruz. Bazı ürünler bakın İsviçre'de %6,5 diyorlar pahalılık ama ben buna inanmıyorum, daha fazla. Almanya için %8, %8,5, bazen %9 yazıyor gazeteler. Hangisine inanacağım bilmiyorum. O da doğru değil, o da yalan. Çünkü bazı ürünlere, yani bu 1 liraysa birden 1 lira 50 kuruş olmuş. Ya bu %6 mı, %7 mi, %8 mi? 1 lira 50 kuruş olduysa bu %50 zam bu. Şimdi ben bu kalemi gösteriyorum ama sıkıntı olan yiyecekler. İsviçre'de bilhassa yiyecekler, bilhassa yurt dışından gelen ananas olsun, artık İsviçre'de ne büyümüyorsa, kavundur, karpuzdur, patlıcandır, ne büyümüyorsa yurt dışından gelen ürünler hepsi aşırı bir derecede pahalılık var arkadaşlar. Neden? Neden? Bakın bu bir zincirleme. Mazotlara, fiyatlara o kadar zam geldi ki Sıla yoluna giden arkadaşlar bunu fark etti. Bizim araba masraflarımız aşağı yukarı 1000 euro iken anında 1200-1300'e çıktı. Neden? Mazotlara pahalılık geldi. Şimdi bu mazotlara pahalılık gelince zincirleme devam ediyor arkadaşlar. Yol paraları da bakın gelecek sene yol paraları da artacak. Aynı paraya gidip gelemeyeceğiz. Ne oluyor? Yurt dışından Avrupa'ya yiyecek geliyor. Giyecek geliyor. Bu mazot, benzin pahalı oldu mu adam aynı paraya bunu buraya getiremiyor. Normal bir şey. Normal bir şey kardeşim ya. %20 adama zam geldiyse kardeşim diyor ben sana diyor bu kamyonu diyor 5000'e getiriyordum. Şimdi bundan sonra 6500'e getireceğim.
Mesela yani bakın yani demeyin şimdi bir kamyon 5000'e geliyor şuradan şuraya da ben mesela olarak bir rakam söylüyorum. Onun için felaket bir zam var. Gelecek sene için gaz problemimiz çok büyük. Yani bu kış ben popo korkuma 4 kubik odun aldım. Yukarıda şemine var. Arkadaşlar inanmazsanız şemineyi yıkacağım. O duvarı güzelce yapacağım, yeri yapacağım ve oraya soba koyacağım. Bu gelecek yapacağım şey onun bunun gazına ihtiyacım olmasın ve ondan sonra da arkadaşlar bizim kaloriferimiz gazla çalışıyor. Bu kalorifer zıkkım kalorifer bozulsun. Ben bu eve Wärmepumpe taktıracağım. Wärmepumpe ne demek? Dışarıdaki havayı alıyor, onun sıcaklığını çekiyor ve evi ısıtıyor. Yalnız ona ceyran lazım. Bakın çok büyük bir masraf yapmak lazım gerçekten. Ne oluyor? Bir ülke öbür ülkeyle savaşıyor. Bütün dünya bunun acısını çekiyor. Ya 2022 yılında yaşıyoruz. Yakında 2023'e gireceğiz arkadaşlar. Nedir bu? Bu nedir? Afrika'da adamlar açlıktan ölüyor. Neden? Ukrayna'dan buğday gidemediği için. Allah'a şükür yani Cumhurbaşkanımız bunun önüne geçti. Gemiler yolda. Artık bir gemide olsa yola çıktı gidiyor. Ama daha bu gemi nedir? Daha çok gitmesi lazım. Yani şimdi detayla girmek istemiyorum. Anlaşma oluyor. Yarınsı gün buğday deposunu bombalıyorlar. Yani nereden nereye bakın. Artık kime güveneceğimi ben de şaşırdım. Onun için kendimi garantiye almaya başladım arkadaşlar. Gerçekten yani yiyecekler bu kadar alamayacağız. Alamayacağız. O zaman soğan ekmek devam. Söyleyecek söz artık bulamıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani pahalılık aldı başını gidiyor ve sırf bizim köyde şöyle bir dikkatli bir baktım. Hop, evlerin üstünde solarlar çoğalmaya başladı. Kimse kimseye artık güvenmiyor. Adam diyor ki ya diyor elektriğimi diyor ben diyor ki yapabildiğim kadar kendim üreteyim diyor. Yandaki komşuyla konuştum. Murat dedi arabamı da sattım dedi. Yukarı dedi solar taktım dedi. Bir tane elektrikli araba aldım dedi. Benim gideceğim yere yetiyor dedi. Benim gideceğim yere yetiyor dedi. Bana daha fazla lazım değil dedi. Bundan sonra böyle dedi. Zaten dedi fazla uzaklara gitmiyoruz dedi. Kendi ceyranımı kendim yapacağım. Peki dedim kışın ne yapacaksın? Vallahi dedi artık dedi mecburuz o zaman tabii ki satın almaya. Ceyran geldiği kadar gelecek, gelmeyeceği kadar gelmeyecek. Arkadaşlar herkeste buzluk var. Buzlukta ürünler var. Efendime söyleyeyim sebzesi olsun, eti olsun, dondurulmuş ekmek olsun. Yani rezerve için Herhangi bir misafir gelir, bir şey gelir, evinde bir şeyler bulunması lazım. Şimdi ceyran kesildi mi buzluklar da erir. Yani ceyranlar kesilecek deyince 10 dakika değil arkadaşlar. Televizyonlar söyledi. 2 saat, 3 saat, 2 saat, 3 saat kesileceğini söylüyorlar. Nasıl olacak bu iş? Benzinli, mazotlu araba yapılmıyor. Bir taraftan ceyranlar kesiliyor. İsviçre atom yapılan fabrikaları kapatıyor. Ceyran yapılan, atomla ceyran yapılan yerler kapanıyor. Neymiş efendim? Rüzgarla ceyran yapılacakmış, suyla ceyran yapılacakmış, solarla yapılacak. Ama teknik daha o kadar ilerlemedi ki. Neden kapatıyorsunuz peki bu atomla ceyran yaptığın yeri? Başka ülke onu senin elini öper, alır elinden imkanı olsa. İsviçre'de arkadaşlar bir tane mi iki tane mi ne zaten var hazır. Ceyran yapan yer kapatıldı. Benim buna da zaten aklım ermiyor. Ama zaten benim politikaya, siyasete aklım ermediği için ben de YouTuber oldum arkadaşlar. Siyasete, politikaya aklım çok erseydi herhalde ben de bir yere bir muhtar olurdum, bilmiyorum ya. Her neyse, o başka bir konu. Arkadaşlar demek istediğim, ceyran yok. Mazotlu, benzinli arabalar yapılmayacak. Peki biz Sıla yoluna nasıl gideceğiz? Ben bir ayda mı gideceğim? Ceyran nasıl olacak yani? Bu iş nasıl olacak? Şimdiden bu ülkeler hazırlık yapması lazım. Tamam, ben Türkiye'ye kadar geldim. Ben arabanın fişini nereye takacağım? Her ülke bunun hazırlığını yapsın. Nasıl olacak? Zaten pahalılık almış başını gidiyor. Ülkelerin kasalarında paralar bayağı bir tükendi bu korona yüzünden. Bunu da herkes biliyor. Yani öyle bir şey yok demeyin. Bu doğruya doğru. İsviçre'de de öyle. Ülkelerde para kalmadı. Uyanıklar elektrikli araba çıkaracaklar. Artık öbür günler iyice stop olacak. Tamam. Ben de şimdi bir tane mazotlu var, satmam. O zaman onunla gidip geleceğiz. Başka bir çaremiz yok. Ama etrafa bakıyorum ki her gün elektrikli araba görmeye başladım. Ya kardeşim, o zaman öbür şeyleri de ilerletin. Yani arkadaşlar belki fark etmişsinizdir. Yani kafam var ya allak bullak oldu. Allak bullak oldu. Belki şimdi bana yazacaksınız ya neden bu kadar korkuyorsun? Benim için fark etmez arkadaşlar. Ben bir odayı ısıtıp mum ışığında da yaşayabilecek bir insanım. Benim çocukluğum Türkiye'de geçti 11 yaşına kadar.
Ben babaannemin yanında yaşamışım. Bizim evimizde küçücük bir soba vardı. Biz bir odayı ısıtıyorduk. Ben öyle büyüdüm. Benim için fark etmez. Ben alışkınım. Ben alışkınım. Ama şunu biliyorum ki Avrupa'da böyle günler görmeyen daha çok gençler, çocuklar var. Onlar acaba ne yapacak? Yani onlar herhalde bir hayat şoku yaşayacaklar zannediyorum. İnşallah olmaz. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Siz isterseniz yorumlarda yazın. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Videom hoşunuza gittiyse, biliyorum biraz negatif oldu ama bunlar gerçekler. Bir like verin bana. Abone olmadıysanız abone olursanız tabii ki de gurur duyarım. Teşekkür ederim. Senin sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.